Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Plogo ne oynuyoruz? Anlamadım.
Putpet Soccer oynuyoruz.
Hastalık oyunu. Hastalık oyunu.
Birinci bölümündeyiz.
<laughs> Nerede sus.
<laughs>
Hastalık oyunu.
Ameliyat edeceğiz birileri.
Salak ameliyat etmedi.
Abi sen benim tam benim girdiğim zaman girdin.
Hastalık kolay. Sen de benim girdin sana.
Tam
<laughs> Uyar başlattığınız yeni oyun dosyası üzerine yazılacak, devam edilsin mi?
aynı anda girdik. Ben evet arkadaşlar. Evet, Putpet Soccer oynuyoruz diyemedim başta.
Evet.
O yazıları okuyor, ben konuşuyorum.
Edilsin. Aynen. Ben kolay oynayacağım Allah aşkına yani. 303 her zamanki gibi.
<laughs> 303. Oo, oha!
Ne oldu?
Gole bak.
303. Evet.
Fenaydı lan.
Hiç.
Oğlum bak, topu sektirdim, ondan sonra bir kodum. 2,5 adam kendi kendine oynuyor, yazık ya. Vallahi çok özürlü birisini.
Bu da yok burada şey.
Oha, yerden sektirerek vurdu.
Tamam, başladı.
Çat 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 çat.
Mehmet susar mısın?
Allah! Ben yedim ya.
Başladı, sus le.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Tak tak. Lan kendi kaleme atacak.
Arkadaşlar yere basıyorsunuz diyormuşum.
<laughs> Herkes
Herkes bu. Aa, durduruldu lan. Durduruldu. Ha? Aferin size.
<laughs> videonun ortasında.
Aynen. <laughs> Abi Clash çekem.
<laughs> Kla.
8. level olsam bile Clash çekem.
<laughs>
Oğlum daha yeni yükledim. Ne yapayım ya? Yeni diyorum ama 2 gün önce yükledim.
Hayır yani ona gülmüyorum ben, başka bir şeye gülüyorum.
Ne? Gol mü attın? Gol mü yedin? Ne oldu?
Benim devam ediyor. Sen Clash mı çekiyorsun? <laughs> O da öteki durduruldu video.
<laughs> Videonun ortasında.
Ama kapak şey değişmiş lan fotoğraf. Aha, iki kişi saldırmış sana. <laughs>
Olsun. Masif. Dur lan, izleyeceğim lan.
Az kayla. Tek koltukta iki YouTuber.
Şunu izleyen sonra onu.
YouTuber demeyelim ya. Şimdi <laughs> easy sonuçta. Daha yeni YouTube'a başladı bu avanak. Aha, turnuvalar. Çeyrek finaldeyiz.
Hızlan.
Aa, çeyrek finalin ilk golünü yedik.
Tam 4 çarpı hızlan. Mehmet ne kadar hızlı.
Ve arkadaşlar bunu böyle öyle kafamıza göre oynamıyoruz. Başarılar. Tüm tablolar.
Buradan dalmışlar. Ben de onu, bunlar ne yapıyordu?
Tüm tablolar. Her gruptan çıkmayı başarın. Evet. 4 tablo. 4 farklı farklı gruptan çıkın.
Orada öyle alır. Yok lan, bizim okçu var da.
Bir turnuvayı gol yemeden kazanın. Onu hiç üstüne bir turnuvadaki her maçı en az 3 gol farkla kazanın.
Biz burada kazanmışız yani.
Oha. Patates kupası, patates kupası kazanın.
Baksana biz burada kazanmışız Mehmet'i, yenilmemişiz.
Evet, zaten şey belediye binasını alamamış ki.
Salak işte.
Geride kaldı. Abi 2-1.
Özürlü işte, alamıyor.
Şuradaki benim o 2-2.
Aa 9. level olmuşum lan, ne ara?
Ana daha yeni haberi var çocuğun.
Abi haber olmuş.
Bugün cuma.
Bir de buna bakalım.
Değil mi Rafet abi? Bugün cuma değil mi? Evet cuma.
Aynen cuma.
Vlog çekermiş gibi. Bugün cuma saat. Ya vlog çekmiyorum ben.
<laughs> Aynen.
Ben vlogu hiç çekmeyeceğim.
Aynen. Biz oyun kanalıyız.
Aynen onu oyun kanalıyım.
Öküzler de almışlar. Bütün para. Oğlum burada para yok ya, hala saldırmışlar mallar ya.
Bir tek geride. Oyun bug'a girmiş %100.
Yo. Orada para olmuyor arada sırada.
Ha ben hızlı.
<gasps> Alıyorlar. Her şey ha, alamamışlar. Oh canıma da değsin.
Abi sana bakarken 6 gol atmışım. 6-5. Nazar değdi.
Aa şimdi dolu mu bunlar, yok değil.
Lan ben biraz daha gelişirsem annem edeceğim.
Abi çok eziyim.
Ah, şeyi gördük vallahi.
Ah aferin size.
Sus sus.
Tamam. <laughs> Videonun içine etme.
Videoda reklam çıkartma bize.
Havanım var. Hava.
Oho 8-7 bitti lan.
Bakın bir eşleştirme bulam.
Ha.
Troll. Troll mü var ya, oyunu var. Aa çok ezik ben bunu. <laughs> Bir tane varmış o zaman saldırıyor. <laughs>
Arkadaşlar biz bununla yan yana oturuyorduk. <laughs> Şey gösterdi de.
Abi şey olur lan.
<laughs> Bir tanesiyle savaşa giriyor. <laughs> Abi.
Nasıl bir şeydir ya bu?
Buradan da bir ortak kanal yani arkadaşımı söyleyeceğim. Sapsız Şeker.
Ne?
Sapsız Şeker Ali Erkan diye bir arkadaşımı.
Ha. Ha Ali Erkam. Hatırlıyorum onu ben.
Biliyorsun değil mi?
Ha, ha.
Aha gerizekalı. Aha kendi kalesine attı aptal.
Neyse.
Ne yapıyorum?
Neyse. Neyse.
Videoyu ben hemen durduracağım.
Neden?
Dayım geliyor. Video dur.
Avanak.
Dursun mu dayım? Gelecek. Gelmiş. Tak tak tak. Hemen.
Arkadaşlar hemen döneceğiz.